Herkese iyi günler. Bugün iddaada 7-8 tane maç önerim olacak. Ankaragücü Erzincanspor deplasman 2 gol atarı 3.63 oran verilmiş. Çok güzel bir oran. Fatih Karagümrük Samsun maçı var. 2.5 üst ev kazanır 3.72 oran. Bana çok cazip geldi. Sürpriz tabii ki bunlar. Mallorca Real Sociedad maçı var. Real Sociedad'ın yeneceğini düşünüyorum. 2.09 oran açılmış. Nijmegen Den Haag maçı var. Üst ve var 1.61. Kuzey İrlanda'da Glentoran Cliftonville var. Üst ve var seçeneği 1.76. Kimin yeneceği belli olmaz ama muhtemelen üst olacaktır bu maç ve var olacaktır. Ferencvaros Budapest ile oynuyor. Üst ve var seçeneği 1.71 açılmış. İkisi de golcü takım, muhtemelen karşılıklı gol var ve üst olacaktır. Újpest Debrecen maçı var. Üst ve var 1.86'dan açılmış. Çok cazip bir oran. Galler'de Derby Town Gresford maçı var. Ev sahibi 1.77 orandan yenecektir. Yine Galler'de Preston Mold Alexandra var. Mold Alexandra çok golcü bir takım. 1.79 oran açılmış. Bence yenecek. Bahreyn'de Rifta maçı var deplasmanda. Manama ile oynuyor. Üst ve var seçeneği 2.11 olabilir. Birisi yenecekse muhtemelen bu Rifta olacaktır. Hepinize bol şanslar diliyorum.